Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir villa tanıtmaya geldim sizlere. 3+1 ayrı mutfak. Merkezi bir lokasyondayız. Buradan Apollon Tapınağı'na, süpermarketlere yürüme mesafesindeyiz. Konumumuz güzel. 300 metrekare arsa üzerine kurulu iki tane villamız var. Her villanın kullanım payı 150 metrekare. Oturum alanı 45 metrekare, üst katta balkonlarla beraber 50-50 diye yükseliyor. Müstakil bahçeli, müstakil otoparklı. Fiyatı 2.850.000 TL ama güncellenecek. Müteahhit firmayla görüştüğümüzde bugün gün içinde bir güncelleme yapacağını söyledi. Bize güncel fiyatını atacak. Biz de videonun açıklamalar kısmına bırakacağız. Mutlaka açıklamalar kısmını kontrol edin. Güncel fiyatını yazacağız arkadaşlar. Veya telefonla arayarak da güncel fiyatını tekrardan öğrenebilirsiniz. Kafanıza takılan bir yer olursa da yorumlar kısmında belirtin. Elimizden geldiği kadar yardımcı olacağız. Bu arada kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Şimdiden abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Veranda alanındayız. Güzel bir veranda alanımız var burada. Otoparkın hemen yan tarafında. Salondan buraya açılan bir sürgülü kapımız var. Burayı isterseniz pergüle ile kapatıp bir kış bahçesi haline çevirebilirsiniz. Yan taraftaki gibi. Emsal olarak gösterir misin? Hatta otopark alanına kadar burayı uzatıp arabanıza da bir gölge alan oluşturabilirsiniz. Burada gayet güzel olacaktır. Etrafını da kapatıp kış bahçesi yaparsınız. Taş duvar işçiliği kullanılmış. Hemen önde ufak da olsa bir kullanım alanı olan hobi bahçemiz var. Duvar üstü ve duvar içi aydınlatmalarımız mevcut. Duvar üstlerinde çim çitle yükseltilmiş bir alan var. Daha izole hale gelmiş, daha güzel olmuş. Araç girişimiz ve yaya girişimiz aynı bölgeden. Bir araç rahatlıkla buraya sığar. Dış cephe renklerimiz antrasit gri ve ahşap renkleri. Birinci kata kadar seramikle, 60'a 120 seramikle kaplanmış. Üst katta da sövelerimiz ahşap renklerinde. Giriş alanına çelik kapıya doğru giderken arka bahçeye kadar uzanmış bir hobi bahçemiz var. Yan tarafı yürüme yolu seramikle kaplanmış yine. Güzel bir villa arkadaşlar. 3+1. Ayrıca terasta güzel bir deniz manzaramız var. Teras kısmına kadar mutlaka izleyin. Terasta deniz manzarasını göstereceğim. Bayılacaksınız. Çok güzel. Burada bir servis penceremiz var. Mutfaktan çıkan. Burada eğer bir barbekü yaparsanız veya bahçe masası atıp yemek yerseniz burada servis penceremiz mevcut. Bütün pencerelerimiz ve kapılarımız otomatik panjurlu. Bunları da içeriden sizlere göstereceğim. Arkadaşlar yan villanın servis penceresi burada. Mutfak alanı burada. Bu ikisinin ortasına kadar kullanım payı şu anda tanıttığım villaya ait. Buradan bir tel çitle ayırabilirsiniz. Büyük ihtimalle de müteahhit firma zaten bunu yapacaktır. Güzel de bir ekile bir peyzaj alanımız var burada. Isı pompasını kurabileceğimiz alan burada. Kat kalorifer sistemi. Buraya bir kabin yaparak daha iyi bir şekilde muhafaza edebilirsiniz bunu. Merkezi kamera sistemimiz burada. Merkezi klima sistemimiz burada ama çatıda da var. Artık çatıya mı kurarsınız, buraya mı kurarsınız tercih sizin. Çatıda da yine bir merkezi klima sistemini koyabileceğimiz tesisat var. Çelik kapı kısmına doğru gidelim. Burada mutfaktan çıkan bir sürgülü kapımız var.
Çelik kapıya girmeden önce şöyle üst tarafta güzel bir pergülemiz var. Bunun altını, yani etrafını cam mekanla kapatıp burada bir antre alanı oluşturabilirsiniz. Yağmurlu günlerde ayakkabınızı giyip çıkartmak için güzel bir alan olacaktır. Yapan müşterilerimiz var. Çok beğendim. Çok güzel olmuş. Çelik kapı kısmından içeriye girdiğimizde güzel bir antre alanımız var. Şöyle merdiven tarafından çeker misin? Yerler 60'a 120 seramik. Çelik kapının hemen sağında güzel bir vestiyer alanımız var. İçinde askılık, ayakkabılık, güzel bol bol bölmeleri var. Çelik kapı kısmından girdiğimizde hemen sağ tarafımızda bir mutfağımız var. Mutfak alanından başlayalım. Şöyle köşeden alır mısın? U şeklinde bir mutfağımız var burada arkadaşlar. Beyaz mutfak dolapları kullanılmış. Siyah granitimiz var. Ayrıca burada bir servis penceremiz var. Dışarıda söylemiştim zaten. Yine otomatik panjurlu, bu da U şeklinde dönüyor. Dolap alanımız, buzdolabını koyabileceğimiz alan burada. O taraftan gösterir misin? Burada bir de boş alanımız var. Yemek masasını buraya kurup televizyonunuzu buraya kurabilirsiniz. Tesisatımız burada. Otomatik panjurda şöyle size göstereyim. Tam otomatik değil. Takacağınız ek aparatlarla bunu tam otomatik hale getirebilirsiniz. Daha kullanışlı olacaktır. Keşke zaten kendinden tam otomatik olsaymış ama bu fiyata satılık güzel bir villa arkadaşlar. Bu fiyata villa bulmak, yani bu konseptte villa bulmak zor. Özellikle ayrı mutfak olması güzel bir avantaj, büyük bir avantaj. Burada iki tane açılır kapanır penceremiz var. Aşağıları uzatılmış, gün ışığından rahatlıkla yararlanabilmemiz için. Bir de sürgülü kapımız var. Veranda alanına çıkan burada güzel bir yaşam ünitemiz var. Şöyle karşıdan alır mısın? Televizyon tesisatımız burada. Antresit gri ortası, yanları ahşap doğrama. Çok güzel, çok şık bir yaşam ünitesi yapılmış. Tekrardan bir yaşam ünitesi yaptırmanıza ihtiyaç yok. Yerler 60'a 120 seramik demiştim. Oturumu, yani salon alanının metrekaresi ortalama 22-23 metrekare civarlarında. Güzel bir metrekare. Kapılarımız beyaz lake. Üst kata çıkmadan son alanı gösterelim. Burada bir misafir lavabomuz var. Yerlerdeki ve duvardaki seramiklerin rengi farklı. Duvarlarda ahşap renklerde seramiklerin kullanması güzel olmuş. Ayrıca bu lavaboda bir de çamaşır makinesini kurabileceğimiz tesisat var. Onu da gördünüz galiba. Duvar etrafında spot led aydınlatmamız var. Üst kata çıktığımızda güzel bir antre alanımız var burada. İki tane yatak odası, bir tane banyo lavabo alanımız var. Banyo lavabodan başlayalım. Çok şık tasarlanmış bir banyo lavabomuz var burada.
Güzel banyo dolapları, ayrıca duşakabin içinde kullanılan seramikler çok hoş, çok şık durmuş. Buradaki yatak odasından devam edelim. Yerler laminat. Derzi laminat arkadaşlar. Daha sağlıklı oluyor. Kat kalorifer sistemimiz burada var. İki tane penceremiz var. Yine otomatik panjurlu. Şık da bir avize konmuş. Genç odası olarak kullanabilirsiniz ama çift kişilik yatak odası da yapabilirsiniz. Yatak rahatlıkla sığar. Çift kişilik yatak sığar. Yatak başlığı bu tarafta. Zaten prizler iki kişilik yatağa göre konulmuş. Gelelim ebeveyn odasına. Ebeveyn banyolu yatak odamız var burada. Çok büyük bir metrekarede. Buraya çift kişilik yatak, gardırop, makyaj masası koyduktan sonra boş alanınız halen daha kalacaktır. Merkezi klima sistemi çekili, merkezi kat kalorifer sistemi çekili. Ayrıca televizyon tesisatımız burada. Burada merkezi kamera sistemimizin de tesisatı var. Kayıt cihazımızı bu odaya kurabiliriz. Güzel de bir televizyon için oraya bir sehpa aldığınız zaman dolapların içine koyabilirsiniz kamera sisteminizi. Burada sadece bu odanın kullanabileceği bir balkon alanımız var. Ön veranda alanına bakıyor. Pergül alanına gösterir misin? Eğer bir pergül alanı yaparsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Gayet şık, gayet güzel duracaktır. Merkezi klima sistemimiz burada. Aydınlatmalarımız gün ışığı ve beyaz. Son olarak burada ebeveyn banyomuzu gösterelim. Yine aynı renk tonlarına sahip, aynı dizaynda şık bir tasarımı var. Güzel düşünülmüş, güzel de bir mimarisi var. Kapılar beyaz lake demiştim. Arkadaşlar kaliteli bir villa. Gelip yerinde görmenizi öneririm. Eğer bir villa arayışınız varsa Didim'de tercih etmeniz gereken yerlerden. Hatta yani villa almadan önce burayı da bir gezmenizi isterim. Çünkü beğenebileceğiniz villalardan bir tanesi. Duvar etrafında, buradan gösterirsin onu daha güzel bir şekilde. Duvar etrafında böyle gömme, işte tablo koyabileceğiniz, çerçeveyle fotoğraf koyabileceğiniz alanlar konmuş. Güzel şık düşünülmüş. Üstünde aydınlatmalar da var. Gün ışığı. İsterseniz onların renklerini değiştirebilirsiniz. Burada bir ortak kullanım banyo lavabomuz var yine. Bu banyo lavaboda bir de termosifonu koyabileceğiniz alan var. Onu da gösterirsem çok iyi olur. Birazdan terasa çıkacağız ama terasa çıkmadan önce bu yatak odasını da gösterelim. Burayı bir misafir odası olarak kullanabilirsiniz veya genç odası. Çünkü yatak odası için ne kadar müsait olur bilmiyorum. Çünkü bu alandan sonrası kullanıma açık değil. Yani eğik olduğu için İnsan gidemez ama yine de eşya muhafaza etmek için kullanabilirsiniz. Burayı isterseniz bir gömme dolap yapıp arkasını boş, bölmeli değil de tamamen boş bırakıp kiler olarak da kullanabilirsiniz. Alt katlarda bir kiler alanımız yoktu. Burada bir kiler alanı yapıp şu anda benim olduğum yerden sonrasında yatak odası olarak kullanabilirsiniz. Çok güzel bir kullanım alanınız olur. Merkezi klima sistemimiz var burada. Televizyon tesisatımız var. Burada penceremizin seviyesi biraz düşük ama pencereye bu düşünülerek korkuluklar konmuş. Ufak çocuklar için biraz seviyesi düşük ama korkmanıza gerek yok çünkü korkuluklarımız yapılmış pencerede. Terasa doğru geçelim. Burası da aslında yapacağınız değişikliklerle çok güzel bir oda olacaktır. Dediğim gibi hem kiler hem yatak odası haline çevirebilirsiniz burayı. Güzel bir teras alanımız var burada. Manzarayı birazdan göstereceğim ama manzarayı göstermeden önce biraz terastan bahsedeyim. Burada televizyon tesisatımız var. Ve burada mutfak yapabileceğiniz alan var. Mutfak tesisatınız var burada. Su tesisatı ve giderleri burada mevcut. Üstümüz kapalı değil. Burayı bir pergüle alanla çevirip etrafını cam balkonla çevirip tamamen kış bahçesi haline getirebilirsiniz. Çok güzel olacaktır. Zaten eğer kış bahçesi yaparsanız diye müteahhit firma tarafından buraya kadar kat kalorifer sistemimiz çekilmiş. Güzel düşünülmüş. Bunlar ince düşünceler. Aydınlatmalarımız var. Çatı kiremit. Ayrıca çatıda da yine merkezi klima sistemimizin aparatları var. Oraya da gösterir misin? Merkezi klima sisteminin tesisatları buraya kadar çekilmiş. İsterseniz buraya kurabilirsiniz. Ayrıca güneş enerjisi kullanacaksanız güneş enerjisinin ayakları içinde yer bırakılmış. Tekrardan bir masrafa ihtiyacınız yok. Şimdi gösterir misin? Çok güzel bir deniz manzaramız var burada arkadaşlar. Zaten tanıttığımız videolarda söylüyoruz. Güzel deniz manzarası olduğu zaman var diyoruz. Güzel çok bir deniz manzarası yoksa aman aman deniz manzarası yok diyoruz. Buradaki deniz manzaranız gayet güzel. Çok güzel bir deniz manzaranız var. Orman kampından Satur plajına kadar hakimsiniz. Yerler 60'a 120 seramikler. Güzel bir villa tanıttım. Fiyatı 2.850.000 TL ama güncellenecek maalesef dolar euro kurundan dolayı. Önüne geçemiyoruz. Bunlar artık başka konular. Tekrardan bir özet geçeyim. Yavaş yavaş videoyu sonlandıralım. 3+1 ayrı mutfak. Merkezi bir lokasyonda Hisar Mahallesi'nde. Buradan Apollon Tapınağı'na, dolmuş güzergahına yürüme mesafesinde. Zaten Didim'de dolmuşla Didim'in her noktasına gidebilirsiniz. O konuda bir sıkıntımız yok Didim'de. Fiyatı 2.850.000 ama güncellenecek dedim. Hepinize çok teşekkür ediyorum video izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım.